İnat yaş ilerledikçe gençleşir.
Bununla alakalı Hayati İnanç Hoca, kulakları çınlasın, Rabbim uzun ve hayırlı ömürler versin kendisine. Ne dedi biliyor musun Ali abi? Çok hoşuna gideceği bir tespiti var. Biz bunu fabrika ayarında da yazdık. Derler ki dedi, gençken bu adam çok aklı selim bir adamdı. Sabırlı, halim, selim, ondan sonra bir uhuletli suhuletli bir adamdı. Cömertti, anlayışlıydı, hoşgörülüydü. Adam yaşlandıkça daha cimri, dünyaya daha tamah eder, parayı daha çok sever, daha anlayışsız, daha ceberrut bir adama dönüştü diye çok duyarsınız dedi.
Hı hı.
Az önce siz de söylediniz.
Evet, evet, evet.
Doğru değil dedi bu. Bu doğru değil. Bu adam gençken de cimriydi. Bu adam gençken de anlayışsızdı. Bu adam gençken de hoşgörüsüz, ceberrut bir adamdı. Lakin direksiyon hakimiyeti vardı. Duygularını kontrol edebiliyordu, <clears throat> onu saklayabiliyordu, gizleyebiliyordu. Bunu gizleyebilecek eforu sarf edebilecek mecali, takati, aklı ve iradesi vardı. Yaş ilerledikçe direksiyon hakimiyetini kaybetti ve o özellikler artık çıkmaya başladı. Onları gizleyememeye, onları örtbas edememeye başladığı için biz yaşlandıkça bu hale geldi diyoruz. Aslı yok. Gençken de böyleydi dedi. Ve bunu nereye bağladı biliyor musunuz Ali abi? Son nefeste şehadet getirmek, son nefeste imanla gitmek istiyor musun?
Gençken bolca.
Gençken bu artık sende ülfet kesbetsin. Gençken sen şehadet getirmeyi diline öğret. Bu sende refleks haline gelsin ki direksiyonu kaybettiğinde vücudun otomatik olarak şehadet getiriyor olsun. Yoksa tüm ömrün boyunca sefihane bir hayat yaşadıysan son nefeste şehadet getirirsin, Allah isterse getirirsin ama aklen düşündüğünde hani bu diline pelesenk olmuş olsun gençliğinden itibaren. Çok güzel bir yaklaşım değil mi?
Tabii, tabii.